Sevgili seyirciler, hepinize tekrardan selamlar, sevgiler. Bugün de sizlerle beraber aslında Esendere yolu üzerindeydik ama arkamızda çok tatlı olmayan görüntülerle beraber sizlerleyiz. Şu anda Esendere yolu ve Yüksekova arasında bulunan karayoldayız. Ve şu anda arkamda gördüğünüz tırlar, az önceki detay görüntüleri, sadece yokuş aşağı gidenler rahat gidiyor. O da frenini tutamıyor. Yukarı çıkanlar güzel bir şekilde çıkamıyorlar, rahat değiller. Arabaları habire patinaj atıyor. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi galiba karayollarının bir eksikliği olabilir ki şu anda burada yollar temizlenmemiş. Yani bir tekerin rahat patinaj çekebileceği kadar kar şu an karayolunun yolunun üzerinde duruyor. Yani bu yollar temizlense ne şu an şu arkamda gördüğünüz tır bu yolda kalır. Ne şu an arkamda gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane araba yolda kalır. Yani dediğim gibi bu yollar tekrardan temizlense, refaha ulaştırılsa çok çok güzel olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.